Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlere Limbo'nun ücretsiz indirimini göstereceğim. Bunu indirmek için ilk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlardan güvenliğe giriyoruz arkadaşlar. Güvenlik. Güvenlikten neredeydi o? Bilinmeyen kaynakları şey yapıyoruz. Tıklıyoruz. İşaretliyoruz yani. Ben işaretledim. Siz de işaretleyin. Şimdi kapatalım bunu. Sonra internete Android Oyun Club yazalım arkadaşlar. Android Oyun Club. Gördüğünüz gibi ben de çıktı. En baştakine tıklayalım. Android Oyun Club. Arama motoruna, sitenin arama motoruna Limbo yazalım arkadaşlar. Limbo. Gördüğünüz gibi en başta 1.9 Full APK. Tıklıyoruz onun üstüne. Tıklayalım. Bu işte. Buradan Limbo Full APK indir 109 MB. Tıklıyoruz onun üstüne. Kusura bakmayın, hastayım. Sesim net gelmiyor. Özür dilerim. Burada işte sizi direkt bu sayfaya atıyor. İndirmeye başladığınızda. 10 saniye dolduktan sonra 1 saniye 0. O otomatikman indirme başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra kapatalım interneti. Buradan Limbo indiriliyor. Bu benim ikinci indirmem olması lazım. Evet, ikinci olması lazım. Ben indirmeyeceğim ondan dolayı gördüğünüz gibi gerçek, hiçbir hatası yok. Limbo'nun indirilişi. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Limbo'nun indirişi böyle ücretsiz. Teşekkürler, iyi seyirler. Pardon.